Merhaba değerli izleyiciler. Hafta ortası yorumumda yine sizlerle birlikteyim. Bu videonun başlığını da altın yatırımcısı hangi gelişmeleri izlemeli şeklindeki bir soruyla başlıyorum. Özellikle tabii altın yatırımcısı, altın almak isteyen veya satmak isteyen bu kararları verirken her ne kadar bizim gibi yorumcuların yorumlarını izliyor olsa bile kendisi de takip edip ona göre en azından bir fikri olup bu takip ettiği gelişmeler çerçevesinde karar vermede biraz daha bu şekilde bir kolaylık da sağlayabilir kendisine. O bakımdan bunları kısaca bir özetlemek istiyorum. Tabii altının sadece iç piyasadaki fiyatı değil, aynı zamanda dış piyasadaki fiyatı da önemli. Daha ziyade bugünlerde dış piyasa fiyatı önemli. O bakımdan dış piyasa fiyatını etkileyecek gelişmeler neler? Bu biraz da finansal okuryazarlık konusuna giriyor ama yine de hani haberleri izlerken, ekonomi haberlerini izlerken dış piyasadaki ekonomik gelişmeleri de izlemekte fayda var. Özellikle Amerika'dan başlayacak olursak, Amerika'da özellikle aylık ekonomik veriler çerçevesinde büyüme rakamları, enflasyon, işsizlik oranları gibi gelişmeler daha ziyade takip edilmeli. Bu arada yine merkez bankaları zaten her zaman radarımızda. Merkez bankalarının, özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın özellikle ekonomik gelişmeler çerçevesinde neler açıklıyor? Başkan herhangi bir toplantıda ne açıklıyor? Veya eyalet başkanları yine zaman zaman açıklamalar var. Bunların açıklamaları işte işsizlik şu kadar, enflasyon bu kadar, Merkez Bankası şu kadar faiz artırmalı veya artırmamalı gibi gelişmeler hem dolar paritesi üzerinde hem de altının fiyatı üzerinde etkili oluyor. Bu ekonomik gelişmeler tabii ki önemli. Bu arada yine Amerikan Başkanı'nın diğer ülkelerle ilgili, örneğin Ukrayna ile ilgili, Rusya ile ilgili, İran'la ilgili, Çin'le ilgili ilişkilerdeki açıklamaları da tabii ki dünya ekonomisi açısından da ve jeopolitik gelişmeler açısından oldukça önemli ki bunu daha ziyade Amerikan Başkanı'nın yaptığı açıklamalar jeopolitik gelişmelerle ilgili. Bu da tabii bir noktada altın fiyatını etkiliyor. Sadece altın ekonomik gelişmeler değil, jeopolitik gelişmelerle de etkileniyor. Çünkü güvenli liman özelliği her zaman işte gündeme gelebiliyor. O bakımdan bunlar da muhakkak ki İzlenmesi gereken gelişmeler. Diğer taraftan bugünlerde çok sık görmüyoruz ama bundan önceki dönemlerde sıkça görürüz. İşte herhangi bir maden ocağında grev oldu veya maden ocağında bir çökme var, üretimde azalma var şeklinde bu şekildeki açıklamalarda kısa süreli etkiler yapabiliyor. Bunun dışında uluslararası diğer ülkeler merkez bankalarının altın alımları veya satımları şeklinde de haberler geçebiliyor. Bunu daha ziyade Dünya Altın Konseyi'nin raporlarından görüyoruz. Bütün bu gelişmeler, özellikle Amerika'dan açıklanan bu gelişmeler altın fiyatını etkilediği gibi Avrupa'daki gelişmeler, Çin'deki gelişmeler, Ukrayna-Rusya arasındaki gelişmeler, özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın yine faiz artırımları ile ilgili Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın veya ülke Merkez Bankaları Başkanlarının açıklamaları da yine fiyatlar üzerinde etkili oluyor. Bu da özellikle euro üzerinde etkili oluyor. Euro'nun değeri üzerinde etkili oluyor. Yine Avrupa'dan gelecek enflasyonla ilgili euro bölgesi enflasyon verisi, işsizlik verisi, büyüme gibi gelişmeler tabii ki etkili olacak. Bunun yanında Uluslararası Para Fonu IMF'den gelen açıklamalar var. Aynı zamanda Dünya Bankası'ndan ve yetkili yetkililerinden gelen açıklamalar var bu ekonomik gelişmeler çerçevesinde. Bunlar altının onsunu, yani ons fiyatını 31 gram 10 santigram ağırlığındaki fiyatı etkiliyor. Biz de bunları size aktarıyoruz. İşte bugün itibariyle altın onsu 1968 dolarlar seviyesinde. Gün içinde 1962 dolarlara kadar geliyor, 1972 dolarlara kadar ilerliyor. Bunun daha ziyade işte Nisan ayı itibariyle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı olmaması ve Mayıs ayındaki toplantı olması, acaba Mayıs ayında yine 25 baz puanlık bir faiz artırımı gerçekleştirecek mi Amerikan Merkez Bankası? Bu fiyat üzerinde etkili olacak. Bunun için de işte bu ay gelecek olan ve yine Mayıs ayında gelecek olan aylık ekonomik veriler etkili olacak. Son dönemde biliyorsunuz işte bankacılık sektöründe bir sıkıntı yaşanmıştı ve bununla ilgili işte bu sıkıntı atlatıldı denilse de hala yatırımcı veya dünya piyasalarında bu bir miktarda temkinli izleniyor. Hatta Uluslararası Para Fonu IMF gelişmiş ülke merkez bankalarını bu konuda uyarmıştı ve demişti ki biraz daha teyakkuzda olmanız gerekir şeklinde ifadeler kullanmıştı. Bu aynı zamanda geçen yorumda da söylediğim Avrupa'ya yansıdı. İsviçre ve Almanya bankalarına çok münferit de olsa yansıdı ve ama şimdi bunların tedbirleri alındı. O bakımdan herhangi bir sıkıntı yok denilse de bir kere hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz hikayesiyle bir miktar bu konuda da yine yatırımcılar, ülkeler bu konuda temkinli olmaya devam ediyor. Bu da tabii altının onsunun daha fazla aşağı gitmesini engelliyor. Bu arada dolar paritesinin, yani dolar endeksinin, doların işte 5-6 gelişmiş ülke para birimlerinden olan endeksi 102'ler seviyesinde, bu 103-104 seviyelerine yükselebiliyor. 102 olması doların düşüşü anlamına geliyor, dolar paritesinin. Ve şu anda da euro cinsinden baktığımız zaman 1.0830'lar seviyesinde, bu geçtiğimiz günlerde 1.09'lara kadar yükselmiş, 1.0650'lere kadar da gerilemişti. Burada tabii Avrupa euro bölgesi ekonomik gelişmelerine de bir noktada bağlı. Bunları da takip etmek gerekiyor. Eğer euro dolar paritesi yükselirse bu altının yükselmesi anlamına geliyor. Çünkü doların zayıf olması bir miktar altına yansıyor. Şimdi bu noktada geçtiğimiz günlerde yine hafif bir gerilemeyle bu bankacılık sektöründeki işte sıkıntıların atlatıldığı gibi ifadelerle bir miktar iyimserliğin artması altın onsunu 1957 dolar onsa kadar gerilemesinde etkili olmuştu. Fakat biraz önce söylediğim gibi bu temkinli duruş tekrar bir miktar yükselişe neden oldu. Ve 1972 dolarlara kadar önceki gün yükseldi. Şimdilerde de 1968 dolarlardan bugün işleme başlamış durumda. Teknik olarak baktığımız zaman 1964 dolar ons seviyeleri kırılırsa 1957-1952 dolar ons seviyelerini, eğer 1975 dolar ons seviyeleri geçilirse de 1985, 1992 belki de 2000 dolar ons seviyeleri kısa vadede görülebilecek seviyeler. Onun dışında iç piyasada gram altının fiyatını etkileyen gelişmeler nedir diye baktığımızda orada da dolar TL'nin ön planda olduğunu görüyoruz. Bu dönemde özellikle kur korumalı mevduat sistemi döviz fiyatlarının bir miktarda stabil veya çok sınırlı bir yükseliş oluşturmasında etkili oluyor. Seçim ortamına girdiğimiz bu dönemde özellikle tabii dolar TL'nin bir miktar kurumlar ve reel sektör tarafından ihracatçı, ithalatçı talepleriyle hafif yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu konuda Merkez Bankası da bu fiyat istikrarını tutturabilmek için her gün yeni bir uygulama yayınlıyor. İşte son dönemde bir aylık kur korumalı mevduat sistemi bireylerin yapabileceği şeklinde bir uygulama vardı. Bugün yayınlanan yeni bir tebliğde Merkez Bankası kurumların da böyle kur korumalı mevduat sisteminden bir aylık istifade edebileceğini ve bunun şartlarının olduğunu da açıkladı. Ve Mümkün olduğu kadar dövize talebi sınırlı tutmak adına böyle açıklamalar yapılıyor. Bunun detaylarını şimdi size anlatmama gerek yok. Ama ilgililer bunu basında, ekonomi haberlerinde çok net olarak açıklaya öğrenebilirler. Çünkü bu şirketleri ilgilendiren bir şey. Dolayısıyla bu şekilde döviz fiyatını stabil tutmaya çalışıyor. Ama baktığımız zaman bir önceki hafta ile bir sonraki hafta fiyatlar arasındaki farka baktığınız zaman hani dolar dışarıda zayıf seyrederken içeride 19 lira işte 25 kuruş 27 kuruşken bir önceki hafta, şimdi bu hafta 19 lira 44-45 kuruşa kadar serbest piyasada yükselmiş durumda. Bu bir dahaki haftaya muhtemelen talep kaynaklı fiyat yükselişi nedeniyle 19.50 ve üzeri söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu da özellikle altının gram fiyatı üzerinde etkili oluyor. Çünkü altın dış piyasa fiyatıyla içeride dolar TL çarpıldığında altının yani 24 ayar has altının iç piyasadaki fiyatı oluşuyor. Bu zaman zaman dış piyasa fiyatına göre içerideki fiyat primli olabiliyor. Arz talep dengesinin talep tarafına dönmesi durumunda bu fark kilogram dolar bazında 150 dolar, 300 dolar, 500 dolar gibi olabiliyor. O zaman çarpan etkisinin yanında bir de prim etkisi de etkili olabiliyor. Şimdilerde altın geçtiğimiz işte günlerde yine 1250 TL seviyelerine kadar yükseldikten sonra 1229 TL seviyelerine kadar gerilemişti. Bugünlerde 1236-1237 TL seviyelerinden işlem görüyor. Bugün de muhtemelen bu seviyelerden işlem görecek. Alım satım farkı arasında eskiden 1 lira 2 lira gibi oynuyordu. Şimdi artık 4 lira 5 lira gibi bir alım satım farkı oluşmaya başladı. Bankalarda tabii kaydi olarak altın satılıyor. Serbest piyasa fiyatına yakın olabiliyor ama onun diğer bir özelliği kaydi olduğu için fiziki olarak oradan altın alamıyorsunuz. Ve satarken de bankanın fiyatı serbest piyasanın fiyatının oldukça aşağısında kaldığı için de alım satım farkı orada daha da fazla 30 liraya kadar çıkabiliyor. O bakımdan fiziki tercih edenler daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunun dışında ekonomik veri gelişmeleri açısından takip etmemiz gereken içerideki bir taraftan işte seçim satım haline girdiğimiz için acaba seçimde hangi işte taraf kazanır, hangi efendim grup kazanır? Bu anketlerde takip ediliyor. Bu konuda açıklamalar geliyor. Diğer taraftan özellikle mevcut hükümet seçimden daha çok oy alabilmek için yeni teşvikler, yeni iyileştirmeler, maaş iyileştirmeleri ve kredilendirmeler gibi yeni yeni imkanlar sağlamaya çalışıyor. Bu şekilde de bunun tabii ekonomiye enflasyon olarak yansımaları da söz konusu olabiliyor. Bu da gram TL'nin ve enflasyonun yükselişinde etkili olduğu için vatandaş parasının değerini korumak için bir noktada arayış içinde oluyor. Borsaya baktığı zaman orada çok fazla bir hareketlilik yok. Fiyatlar oldukça oynak olabiliyor ve özellikle halka açık şirketler borsadaki hisselerini geri alımla desteklemeye ve fiyatının daha fazla düşmesini, endeksin fiyatının düşmesini engellemeye çalışıyor. Tahvil faizlerine bakarsanız orada oranlar düşük. O bakımdan çok fazla tahvil almıyor. Fonlar var. O fonlarda da bazılarında tabii stopajla uygulanabiliyor. Diğer taraftan Eurobond dediğimiz döviz cinsinden tahviller var. Profesyoneller bunlarla daha fazla ilgileniyor. Ama dönüp dolaşıp geldiğimizde ya döviz ya altın gibi bir noktaya geliyorsunuz. Döviz aldığınız zaman çok fazla bir fiyat hareketi olmadığı için hani orada enflasyona karşı paranın değerini korumak biraz daha hani beklenildiği kadar olmuyor. Ama altın aldığınız zaman aynı zamanda dolar da almış oluyorsunuz TL cinsinden aldığınız zaman. Bu hem altının yükselişini satın almış oluyorsunuz, hem doların yükselişini satın almış oluyorsunuz elinizdeki TL ile. O bakımdan vatandaş bu dönemde biraz daha bunu tercih ediyor. Tabii işte çok bir sınırlı bir günler kala 40-45 günlük bir takvim sonrasında seçim 14 Mayıs'ta yapılacak. O zamana kadar bu siyasi gelişmeler tabii ki iç piyasa fiyatı üzerinde etkili olacağı gibi özellikle dış piyasalardaki enflasyonun da hala devam ediyor olması ve bölgemizdeki jeopolitik gerginliklerin arttığında bize de bunların yansımaları oluyor. Bütün bunları izlediğiniz zaman altın fiyatının nereye gidebileceğini aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Ama genelde altın yatırımcısı ben altını şu fiyattan alayım, işte şuraya çıkınca da satayım diyenlerin sayısı oldukça az. Daha ziyade paranın değerini korumak için orta ve uzun vadeli düşünüyor. Evet, bu orta ve uzun vadeli nedir sorusunun cevabı da orta vadeli dediğimiz zaman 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 1 yıllık, 2 yıllık, uzun vadeli dediğiniz zaman da 3 yıllık, 5 yıllık vadelerde bunlar tutuluyor. İşte bir ev alacağı zaman, araba alacağı zaman veya arsa alacağı zaman, herhangi bir yatırım yapacağı zaman bu hazır elindeki altını paraya çevirip bu şekilde kendi içinde kredilendirmiş oluyor.
Böyle bir düşünce de tabii ki söz konusu. İşte evliliklerde daha önce de bu şekilde birikim yapanlar evleneceği zaman bu paraları kullanabiliyor. Vatandaşın genelde davranışları bu şekilde. Evet, mevduat faizi de yüksek, %30'lar civarında. Ama enflasyona baktığınız zaman resmi rakamlar %50'lerin üzerinde. Öyle olunca Türk lirası cinsinden size faiz getirisi eksi bir reel getiri anlamına geliyor enflasyon düştüğünüz zaman. O bakımdan orayı da hani tercih edenler var ama onlar da kendilerine göre bir hesap yapıyorlar. Dolayısıyla yatırım araçlarını takip etmek için, özellikle altını takip etmek için hem dış hem iç piyasada bunları çok yakından izlemek lazım. Ya, agresif hareketler olabilir, çok hızlı bir yükseliş söz konusu olabilir veya hızlı bir düşüş söz konusu olabilir. Böyle fırtınalı dönemlerde de daha ziyade kenarda bekleyip bu fırtınanın dinmesini beklemek gerek. Hem dış piyasalar için hem iç piyasalar için. Genelde hani yatırım davranışları bu şekilde olması gerekir diye düşünüyorum. Pazartesi günü tekrar yine sizlerle karşılaşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.